Crypto Troia kanalından herkese selamlar. Bir önceki videomuzda biliyorsunuz Bitcoin'de destek dirençlerden ve şu düşen trendin öneminden bahsetmiştik. Hatta şu otuz dokuz bin sekiz yüz bölgesinin arkadaşlar long pozisyon için çok uygun bir bölge olduğundan bahsetmiştik ve burada bir long pozisyon açmıştık. yüzde on ikiye yakın burada bir karlılık söz konusu oldu e, long pozisyonumuzda. Daha sonra V I P grupta ben burada bir short pozisyon da denedim. Onda da güzel bir e, karlılık yakaladık. Scalp bir işlem yapmıştık. yüzde üç dörtlük bir karlılık orada da yakaladık. O da vadeli bir işlemdi. Tabii her zaman ne diyorum tweetlerimde ve Telegram'daki yazılarımda Bitcoin için şu bölgenin araf bir bölge olduğunu ve bu bölgede benim e, pozisyon açmak için çok fazla hevesli olmayacağımdan bahsediyorum. Niye? Çünkü tam destek ve dirençin e, arkadaşlar burada destek ve direnç bölgelerinin tam ortasındayız. Yani şu bölge ve şu bölge bizim için önemli. Niye önemli? Beklentin nedir? Burada bakın bir aşağıya doğru günlükte yine bir salınım söz konusu. Çünkü burayı kıramıyoruz. Bu bölgenin, bu araf bölgenin üstüne atamıyoruz. Burada ne olabilir? Tekrar bir destek testi olur. Burada bir akümülasyon. Şu bölgenin kırılımı bizi bir nebze rahatlatır. Yeterli mi? Yetmez tabii ki. Burada bizim tekrar yükseliş trendine geçtik diyebilmemiz için arkadaşlar kırk beş bin beş yüz bölgesini kırılıp buraya bir retest yapmamız gerekli. Bunun neden söylüyorum? Bakın burada düşen trend, evet. Düşen trendi kırmış oluyoruz. Ama burada bir yükselen tepe, hatta bu yükselen tepemizin de burada yapmış olduğumuz bu dip bölgesinin, yani burada bir alçalan dibimiz var. Burada yapacağımız yükselen tepemizin de bu alçalan dipin üstünde olması gerekli arkadaşlar. O yüzden buranın hacimli kırılması bizim, e, düşüş trendimizin bir nebze olsun bittiği için bize bir fikir verebilir. Tabi burada ondan sonra yapacağı bir hareketle burada bir akümülasyon, e, bu destek direnç arası gidip gelebilir ama elli üç bin bölgesi yine bizim biliyorsunuz, e, belalı bir direnç bölgemizde. Oranın kırılmasıyla da artık tekrar boğa trendine dönüyoruz diyebiliriz. Şu an için tabii ki bunları konuşmak için çok erken. Önce bu yazmış olduğum, çizmiş olduğum bu senaryoların gerçekleşmesini beklerim arkadaşlar. Asıl önemli olan konuya gelmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Az önce tweet atmıştım biliyorsunuz bu konuyla alakalı. C P U veriler ve Troy Robot'la alakalı e, algoritmamızın bittiğini ve sinyallerin e, gün içinde bazı zaman aralıklarıyla Telegram'da e, bir gruba yazdığımız algoritma sayesinde e, oraya sinyaller gelecek. Yani C P U verilerin gün içinde hangi seviyelerde olduğu, biliyorsunuz on Kasım'da C P U seviyelerimizin yarı yarıya düştüğünü söyledik ve on Kasım tarihinden itibaren şurada gösterelim. Ee, şurada on Kasım tarihinden itibaren muazzam bir düşüş trendi içerisindeyiz ve e, burada C P U seviyelerinin yarı yarıya düştüğü yerden itibaren e, Bitcoin'de yüzde kırk ikilik bir geri çekilme yaşadık. Bu kadar önemli bir şey C P U veriler ciddi manada e, çok doğru çalıştığını bu zamana kadar söyleyebilirim.
E, hem C P U verilere ulaşabileceğiniz hem de özellikle vadeli tarafında long short işlem arayan arkadaşlarımız için veya kısa vadeli hemen, e, spotta da trade yapan arkadaşlarımız için, e, hemen hemen onda sekiz, hatta bazı durumlarda bazı coinlerde onda dokuz başarı oranıyla çalışan bir bot yazdık. Bu botun backtestlerini yapıyoruz günlerdir. E, hatta V I P grupta D O T, D Y D X, e, gibi işlemler verdim. Bunları bu botun sinyalleriyle verdim ve çok başarılı sonuçlar aldık orada da yine. E, haricen ben bunda trade ediyorum. Tabii sizlere paylaşmıyorum. Güven vermediğini düşündüğüm için ilk başlarda. E, ama backtestleri çok olumlu geldi. Çok başarılı insanlarla çalıştık ve güzel bir bot yazdığımızı düşünüyorum. Dediğim gibi Telegram'a bu anlık sinyaller gelecek. Yani long sinyali geldiği an long sinyalini hangi seviyeden verdiyse, bakın burada kırk sekiz bin yedi yüz kırk sekiz seviyesinden long sinyali verdi. Bu anında Telegram'a düşecek. kırk sekiz bin yedi yüz kırk sekiz Bitcoin long diyecek. Ve bakın burada bir hareket, yüzde dört nokta yirmi üçlük bir hareket. Burada üç x bir kaldıraç açtığınız durumda sadece birkaç saat içerisinde yüzde on ikiye yakın bir kar getiriyor. Aynı şekilde long pozisyonunuzu taşıyorsunuz, kapatmadınız. Diyelim ki yani siz risk aldınız, kapatmadınız ki burada zaten her türlü yüzde üç, yüzde dörtlük karları görüldüğü zaman üç x, dört x, beş x işlem açan arkadaşlar olacak. Mutlaka kar almaları gerekiyor. Kaldıraçlı işlemlerde bunlar çok ciddi rakamlar. yüzde on beş, yüzde yirmilik karlar getirmek demektir birkaç saatte. Ben zaten vadeli tarafında işlem yapacağım zaman, ki önceden hiç vadeli tarafında işlem yapmazdım ama ayı piyasasına girdiğimiz günden itibaren, e, vadeli tarafta kendimi artık trade atmaya zorluyorum. Altcoin'lerde çok fazla yapmıyorum ama Bitcoin'de vadeli tarafta trade'ler yapmaya çalışıyorum. Çünkü, e, ben bu işten, e, gelirimi elde etmeye çalışıyorum. E, normalde çok karşı olduğum bir şeydi ama aslında şunu söylemek gerekiyor ki, e, riskine ve ödülüne, e, baktığın zaman ve stopunu veya işte, e, desteğini, direncini veya bu şekilde güzel botlarla çalıştığın zaman bir risk çok fazla getireceğini söylemiyorum. Açtığı işlemde sizi maksimum yüzde bir ikilik zararlarla stop ettiriyor. Yani üç x açsan yüzde dokuz, yüzde onla stop olduğun bir yerde on işlemin dokuzunda başarılı oluyorsun. on işlemde dokuz kere yüzde on yapıyorsun, yüzde doksan yapıyorsun. Bir kere de yüzde onla stop oluyorsun. Ciddi manada günlerdir bir, e, zaten challenge yapacağım bununla alakalı. Kendim bir mini challenge yaptım. E, kısa vadede, e, bin dolarlık bir portföyü sekiz bin iki yüz dolarlara kadar taşıdım. Bunu herhalde altı gün falan oldu bunun backtestlerini yapmaya başlayalı. Bunu söyleyebilirim. E, tekrar hemen çok fazla, e, konuyu uzatmadan geri dönüyorum. Mesela burada yine aynı şekilde bir short işlemi veriyor Bitcoin kırk dokuz bin beş yüz seviyesinden burada bir short sinyali anında Telegram'a geliyor. E, kırk dokuz bin beş yüz sekiz Bitcoin short diye bir sinyal düşüyor ve bakınız burada yine yüzde yedi nokta yetmişlik bir geri çekilme. Burada üç x'de işlem açan arkadaş bile, yani riskini kısa tutan üç x'te, sadece üç x'te işlem açan arkadaş için bile yüzde yirmi iki, yüzde yirmi üçlük bir karlılık söz konusu. Yine birkaç saat içerisinde, çünkü bu on beş dakikalık grafik arkadaşlar. Burası uzun bir aralık değil. E, birkaç saatte, yani, e, bir güne yakın bir sürede şu bölgenin geldiğini söyleyebilirim. Çok başarılı yine bir oran. Aynı şekilde burada bir long sinyali veriyor.
Bakınız kırk yedi bin dört yüz doksan yedi, kırk yedi bin, özür dilerim, kırk yedi bin dört yüz elli üç Bitcoin long diye Telegram'a yine bir sinyal düşüyor ve buradan yüzde iki nokta seksen dokuzluk bir kar marjı söz konusu. Yine burada üç x işlem açan arkadaşlar için az değil, yüzde yedi, yüzde sekize yakın. Ee, yine şurada dört, dört beş saatlik bir, e, alanda çok güzel bir karlılık yine söz konusu. Yani defalarca size burada scalp imkanı tanıyabilecek bir bot yazdık arkadaşlar. Defalarca. Bakın burada yine kırk yedi bin yedi yüz kırk sekizden bir short açıyor. yüzde iki nokta elli bir ile burada çok yine yüzde iki nokta elli yedi özel hatta, e, yine çok güzel bir karlılık söz konusu. Bakın burada bir saat, bir buçuk saatlik falan bir süre söz konusu. Aynı şekilde burada hemen gösteriyorum. kırk yedi bin yetmiş bir seviyesinden long işlem açtırıyor ve yüzde beş nokta yirmi altılık bir başarı oranı söz konusu. Aynı şekilde geliyorum. Yine burada bir short sinyalimiz var. Bunları aksatmadan Telegram'da bulunduğunuz gruba, e, aksatmadan sinyallerini gönderecek arkadaşlar. Yani kırk sekiz bin altı yüz altmış bir Bitcoin short yazacak ve burada yine yüzde altı nokta elli yedilik bir başarı oranı söz konusu. Bunları ayı piyasasında yap, yapıyor arkadaşlar. Yani ayı piyasasına girdikten sonra yapıyor. Düşünün ki bayı, bu, e, ayı piyasasında bu şekilde başarılı olan bir robotun boğa piyasasında neler yapacağını ben düşünemiyorum. E, şu an cidden ayda güzel kazançlar sağladı bana. Çok memnunum. O konuda çok memnun olduğumu söyleyebilirim. Yine burada yüzde üç nokta elli beşlik bir başarısı söz konusu. Yine burada short'un başarılı, long'un çok başarılı olduğunu, yine short'un başarılı olduğunu, burada bakın long'un çok başarılı olduğunu, hepsini güncellemeyeceğim. Yani ciddi manada çok başarılı bir bot yazdık. Bu botta emeği geçen bütün arkadaşlarıma, bütün ekip arkadaşlarıma tekrar bu video aracı-, aracılığıyla da teşekkür etmek istiyorum. Ee, hemen hızlıca bir altcoin'i de inceleyelim. Bakın burada bir F T M, e, sinyali söz konusu. F T M'de nasıl çalışmış? Bunları söyleyeyim. Yine on beş dakikalık grafik bu arkadaşlar. Bakınız burada yine aynı şekilde sadece Bitcoin'de sinyaller gelmeyecek. Biz bir havuzumuz söz konusu. on beş yirmi altcoin'den oluşan ve Bitcoin'den oluşan bir havuz, e, oluşturuyoruz. Hatta oluşturduk. Bunun backtestlerini aldık. Dediğim gibi bin, bin dolarla başlamış olduğum bir challenge hesabı açmıştım kendime. Şu an sekiz, sekiz bin iki yüz yirmilerde falan geziyor. beş altı günde yaptı bunu. Çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ee, yine burada çok harika bir, e, long sinyali veriyor F T M'de. Hangi seviyeden verdiğini hemen söyleyelim. Burada bir otuz yedilerden bir long sinyali veriyor ve iki yirmi dörde kadar aralıksız gidiyor. Long işlem açtırıyor iki, iki yirmi sekizden. Gördüğü seviyeler, e, iki otuz yediler filan. Bu gibi durumlarda yukarıya gelen bir, e, ani sizi özellikle kâra sokabilecek pozisyonlarda yapmanız gereken bu botla alakalı özellikle şu. Kâra geçtiğiniz pozisyonlarda özellikle yüzde üç ve üstü bir karlılık yakaladığınız durumlarda, yani şurada üç x işlem açtığınız diyelim ya da beş x işlem açtınız. Şurada yüzde yirmiye yakın bir karlılık söz konusu. E, beş x işlem açtıysanız hemen bu karı gördüğünüz zaman stopunuzu giriş bölgenize çekebilirsiniz veya elinizdeki coin'in yarısını satıp yarısını stopunu girişe çekersiniz.
Ve stop patlasa dahi her halükarda işlemden karla ayrılmış olursunuz arkadaşlar. Botla alakalı güncellemelerimiz bu şekilde dostlar. Ee, çok başarılı bir operasyon yaptığımızı düşünüyorum. Umarım utandırmayacak bizi. Yani benim challenge hesabımda özellikle dediğim gibi çok e, ciddi başarılar yakaladı. İnşallah bu challenge hesabını public yaparız ve e, sizlerle de muhtemelen zaten birkaç tane borsadan bir teklif var copy trading için, ama bu bota sahip olduğunuz zaman, yani bu bot satılık bir bot değil tabii ki. Bu botu takip eden, bu botun sinyallerine ulaşabilen arkadaşlarımız için ama copy trade'e falan ihtiyaç yok. Çünkü anlık dediğim gibi birçok coin'de bu sinyalleri gruba gönderecek. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu Troia Robot ve C P U verilerle alakalı güncellemeleri Twitter'dan ve Telegram'dan yapmaya devam edeceğim. Dediğim gibi backtestler çok başarılı. Devamı gelecek inşallah. V I P grupta da verdiğimiz işlemler başarılı oldu. Ee, özellikle o çok önemliydi benim için. İnşallah devam edeceğiz. Bununla alakalı bilgilendirmeleri en yakın zamanda yapmaya devam edeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize bereketli yatırımlar diliyorum.